Ben Asım Ertürk. İngiltere iki bin altı senesinde dil öğrenmek için geldim. iki bin altı senesinde geldikten sonra iki bin on senesine kadar kendi eğitimimi buradaki tamamladıktan sonra daha İngiltere'nin cazibe merkezi olduğunu o zamanlarda fark ettim. iki bin on senesinden itibaren birden fazla alanda ticari girişimde bulunduktan sonra iki bin on üç senesinde Londonist D M C adında firmamızı kurdum. Bu Londonist D M C daha çok e, seyahat e, ve travel e, agency konusunda e, faaliyet gösterirken iki bin on beş senesinden itibaren öğrenci konaklaması konunun alanında uzmanlaşmaya başladık. E, bugün yaklaşık e, dünyanın yüz yetmiş ülkesinden e, on binden fazla öğrencinin İngiltere'de başta Londra olmak üzere Manchester, Dublin, Brighton e, ve bunun gibi bilumum diğer şehirlerde konaklamasını organize eden bir firmayız. Alanımızda birden fazla ödül kazandık. E, Londra, İstanbul, Şangay e, ve Atina'da ofislerimiz bulunmakta. E, iki bin on dokuz senesinde e, öğrenci konaklamasında kazanmış olduğumuz deneyimleri emlak sektörüne taşıma adına Londonist Investment firmasını harekete geçirdik, hayata geçirdik. Şu anda Londonist Investment firması olarak başta İngiltere olmak üzere İngiltere, Yunanistan, Türkiye ve Dubai'deki emlak e, portfolyolarını yatırımcılarımıza sunmaktayız. Yine aynı şekilde e, Londra, Şangay, e, Dubai, İstanbul ve Atina'da faaliyet göstermekteyiz. Biz Londonist D M C firması olarak e, otuz odayla başladığımız e, yolda şu anda iki binin üzerine e, odayı sadece Londra'da yönetmekteyiz. otuzdan farklı alanda e, iki binin üzerinde e, odayı öğrencilerimize kısa ve uzun dönem olmak üzere konaklama fırsatı sağlamaktayız. Yurtlarımız e, beş yıldızlı otel kalitesinde olup e, iki yüz pound haftalık ücretten yedi yüz sekiz yüz pound haftalık ücrete kadar değişiklik göstermektedir. En-suite, single oda, stüdyo şeklinde birden fazla oda tipinde öğrencilerimize e, her şeyi en başından sonuna kadar destekleyen bir firmayız. Her şeyi derken şundan kastetmekteyim. Alan karşılamasından tutun odalarının temizliğine, odalarındaki bathroom pack'lerinden tutun kitchen pack'lere kadar birçok alanda kendilerinin bütün ihtiyaçlarını karşılayan bir firmayız. Öğrenci konusunda e, bizim servis alanımız, e, servis sunduğumuz ülkeler e, başta Çin, çünkü İngiltere'deki öğrenci demografisini incelediğinizde Çin, Hindistan, Güney Asya, Doğu Asya, MENA bölgesinden ve bizim Latin Amerika'dan gelen öğrencilerimiz bulunmakta. Bugüne kadar Londonist firması olarak yüz yetmiş bir ülkeden elli binin üzerinde öğrenciye biz servis verdik. Ama ana marketlerimiz Çin, Hindistan, MENA ülkeleri ve Latin Amerika'dır.
Tabii ki Türk öğrencilerimiz başımızın üzerinde yeri vardır. Ben e, bir Türk öğrencisi olarak buraya geldim. Onların isteklerini, ailelerin isteklerini en iyi ben biliyorum. Bizim kurumumuz biliyor. Bu noktada bizim e, son zamanlarda gelen Türk öğrencilerimiz yüksek sayıdadır. İlk beşte diyebilirim. E, kendilerine tabii ki bizim için her öğrenci aynıdır. Ama sadece şunu söyleyebilirim. Yine dediğim gibi bir Türk öğrencisi olarak buraya geldiğimden ötürü onların isteklerini, neler hissettiklerini en an, en ilk andan en son ana kadar bildiğimizden ötürü onlara en iyi şekilde yardımcı olmak isteriz. Ee, onun dışında Londonist Hospitality ve Londonist Teknoloji olarak e, ticari hayatta faaliyetler göstermekteyiz. Global bir marka olarak önceliğimiz dünyanın kalbinin attığı yerlerdir. Her coğrafyanın kendine has, kendine özel cazibe merkezleri vardır. Ee, biz bu noktalarda özellikle Avrupa, MENA ve Uzak Doğu alanlarını e, tercih etmeye çalıştık. E, şirketimizin bu ofislerde, bu, bu şirketimiz, şirketlerimizin bu lokasyonlarda bulunmasının nedeni e, devlet ve şirketler üstü, şirketler üzeri ilişkilerimiz, yatırımcılarımız ve iş paydaşı inşaat firmalarımızın, inşaat firmalarının burada olmasından kaynaklanmaktadır. Bu şu anda Londra'daki e, ofisimizdeyiz. E, biz Londra'daki ofisimizi headquarter olarak e, görmekteyiz. E, burada birden fazla arkadaşımız görev almaktadır. E, görev alanlarımız arasında yatırımcı gelen, yurt dışından gelen yatırımcılarımızın e, havalanından karşılanıp, ta havalanından karşılanıp yatırım yapacakları, yapmak istedikleri lokasyonların gezdirilmesi, e, yatırım yapacakları inşaat firmalarıyla olan ilişkileri, görüşmeleri, avukatlarla olan görüşmelerinden tutun banka hesaplarına kadar tüm alanlarında sonuna kadar yanlarında bulunmaktayız. Yani biz kendilerine baştan havalanından gelip e, yatırım yapacakları yere kadar gidip yatırım yapacakları yerden havalanına gittiklerinde evlerine kadar yanında bulunmaktayız. Onun dışında Londonist Investment olarak e, yaptıklarımız bunlarla tabii ki sınırlı değildir. Fakat gelen yatırımcılarımızın buradaki yaşam standartları neler olabilir? Yaşam şekilleri neler olabilir? Biz, bizim için her yatırımcı özel ve tektir. Yatırımcının ne istediğini bilmek e, ve kendisini tanımak isteriz. Bu bağlamda kendileriyle ilk andan son ana kadar yanlarında bulunmaktayız. İngiltere dünyanın her ülkesinden yatırımcıların dikkatini çeken bir ülke. Dünya haritasında hiçbir zaman silinmemiş olmasına rağmen her zaman kendisini geliştiren, birçok gelişmeye de önderlik eden bir ülkeden bahsediyoruz. Doğal olarak Londra, New York, işte Dubai bunun gibi emlak piyasasında öne çıkan şehirlerde Londra muhtemelen en başta gelmektedir. Onun dışında İngiltere'nin her zaman güven veren ve yatırımcılara yüksek getirili yatırım fırsatı tanımasından ötürü Londra başta olmak üzere İngiltere bizim e, tabii ki yatırım piyasasında ele aldığımız ilk ülkelerden birisi olarak gelmektedir. Onun dışında Yunanistan özellikle son yıllarda Golden Visa konusunda ön plana çıkmasıyla beraber keza yatırım oranlarının, yatırım dönüş oranlarının yüksek olması, Avrupa'daki işte biraz Avrupa'nın çıkış kapısı diyebiliriz Asya'ya. Bu bağlamda ve Türkiye'ye yakın olması bağlamında Yunanistan'ın emlak piyasasında öne çıkmasıyla portfolyo radarımıza almak bulunmaktayız. Dubai son yıllarda özellikle pandemi döneminde gerçekten kendisini çok iyi göstermesiyle beraber e, emlak piyasasının yıldız, yükselen yıldızı diyebiliriz. E, Kıbrıs e, yine dediğimiz gibi Türkiye'nin e, ve işte o bölgedeki Güney Akdeniz bölgesinin e, çıkış kapısı ve yatırım noktası olmasından ötürü bu ülkeleri portfolyomuza eklemiş bulunmaktayız. Biz yatırımcılarımızı, yatırımcıların alanlarını, yatırımcıların ihtiyaçlarını ve e, önümüzdeki beş on yıl içerisinde emlak piyasasının ne olacağını e, analiz edip ona göre portfolyomuzu belirlemiş olduğumuzdan ötürü bu ülkeleri kendi portfolyomuza, kendi alanımıza eklemiş bulunmaktayız. Bir yatırım e, planlama firması olarak tabii ki birden fazla e, yatırım e, çeşitimiz bulunmakta. Fakat e, asıl uzmanlık alanımız e, bitmiş ya da bitecek olan sıfır dairelerdir. E, özellikle İngiltere'de daha önce öğrenci konaklaması, e, işte otel yatırımları, bunun gibi alanlarda çalışmalarımız oldu. Fakat pandemiyle beraber e, biz alanın uzmanlığımızı pandemiden sonraki e, gelişen konjektürel durumda uzmanlığımızı e, residential properties dediğimiz, residential investment dediğimiz bitecek ya da bitmiş sıfır daireler, apartman daireleri üzerine uzmanlığımızı geliştirdik. Müşteri memnuniyeti bizim için hayati önem taşımaktadır. Biz en başta dediğim gibi her müşteri bizim için özeldir ve tektir. Yatırım sürecinde ve yatırım süreci sonrasında anket, geri bildirim formları ya da üçüncü taraf e, feedback siteleri tarafından aldığımız yorumları her zaman inceliyor ve gelişimimize katkı sağlıyoruz. Her yatırımcı özeldir ve tektir. Yatırımcıyı bilmek, projeyi bilmek kadar önemlidir. Çünkü biz kendilerine sadece burada gelin emlak alın demiyoruz. Biz kendilerine bir yaşam experience'ı sunmak durumundayız. İngiltere'deki ve Londra'daki ben emlak e, yatırımlarını sadece kişilerin buraya gelip evet ben ev alayım dediğini düşünmüyorum. İngiltere, Londra her insanın yaşamak istediği, her insanın evladına, o ailesini yaşamak istediği, istediği bir yerdir. Bu noktada kendilerine sadece emlak yatırımı konusunda destek olmuyoruz. Burada neler yapabilirler, kendilerini neler beklemektedir, hangi zorluklarla karşılaşabilirler ve bu zorlukları nasıl kendilerine kolaylaştırabiliriz? Bu bizim asıl görevimizdir.
Emlak yatırımı yapmanın yanında. Kendilerine emlak yatırımı olarak emlak yatırımlarında projeleri tanıtmak, en iyi projeleri göstermek ya da daha önce bulmuş, görmüş olduğumuz fırsatları kendilerine sunmak diğer firmalardan önce. Ee, avukatlardan, solicitorlardan tutun, en iyi banka, en iyi muhasebeci, bunun gibi konularda, teknik konularda yardımcı olmak. Onun dışında yaşam deneyimi olarak mobilya seçimlerine kadar kendilerine destek vermek durumundayız efendim. Pandemi ve pandemi sonrası e, birçok ekonomik denge alt üst olmuş durumda. Yükselen enflasyon ve yükselen faiz oranları mortgage oranlarını da yükseltmekte. Yükselen mortgage oranları yerli alıcının alım gücünü düşürmekte. Bu da fiyatların düşme eğilimi göstermesine e, neden olmaktadır. Lakin İngiltere'nin emlak sektöründe bir cazibe merkezi olması bunun farklı yönde, ters yönde gitmesine neden oluyor. Çünkü fiyatlar düştükçe yurt yerli alıcının alım gücü azalıyor. Fakat yurt dışından overseas buyer'lar dediğimiz yurt dışından alıcılar tekrar gelip emlak emlakları alması piyasaların ve piyasaların canlanmasına ve fiyatların tekrar yükselen seyre gelmesine neden olmaktadır. Buna biz uzun dönemli, kısa dönemli emlak fiyat konut dalgalanması demekteyiz. Yani diyeceğim o ki mortgage fiyatları düştükçe yerel alıcı daha az alabiliyor. Yerel alıcı daha az aldıkça konut fiyatları düşme eğilimi gösteriyor. Konut fiyatları düşme eğilimi gösterdikçe yurt dışından gelen alıcının iştahı kabarıyor. Yurt dışından daha fazla alıcı geliyor ve bu da tekrar fiyatların kısa vadede yukarı doğru bir seyrelmesine neden olmakta. Morgage oranlarının azalması, mesela Türkiye üzerinde şöyle, şöyle söyleyeyim. Türkiye'de faizlerin artması emlak piyasasını durma noktasına getirmişken İngiltere'de faizlerin yükselmesi piyasanın yurt dışı tarafından hareketlenmesine neden olmaktadır. Yani diyeceğim o ki yerel alıcı azalır, yurt dışındaki alıcının alımları artar. Bu da fiyatların tekrar yükselen oranda artmasına neden olur. Benim bu noktada yatırımcılara söylemek istediğim nokta şu: ellerini hızlı tutmaları. Fiyatlar her zaman bu kadar alt noktalarda seyretmeyecek, hızlı bir şekilde yükselen bir grafiğe gelebilir. Bu noktada kendilerinin yatırımlarında değerlenmesi bakımından fiyatlar aşağıdayken almaları ve hızlanan yükselmesiyle beraber hem capital increase hem de kendi getirilerinin yükselmesiyle beraber doğru bir yatırım oranlarını bulmaktadır. Yani şu anda yurt dışından gelen alıcı için en sağlıklı ve en doğru zaman diyebiliriz. Lütfen Londonist Investment ile hemen bizlerle hemen iletişime geçip en doğru projeleri en hızlı şekilde almalarını sağlayalım. Biz e, Londonist firması olarak İngiltere'deki birçok inşaat firmasıyla çalışmaktayız. Fakat bu inşaat firmalarından Berkeley Group ile gerçekten ilişkilerimiz stratejik manada gelişmektedir. Berkeley Group İngiltere'de başta Londra ve Birmingham olmak üzere birçok şehirde inşaat alanında çok ciddi başarılı işler yapmıştır.
Londra'daki en büyük projelerden e, birden fazlasına e, ve birden fazla ödüllü projeye imza atan Berkeley Group ile e, çalışmalarımız yakın bir şekilde devam etmektedir. Berkeley Group'un yapmış olduğu inşaat projelerini çok başarılı bulmaktayım. Bundan ötürü hem şahsım hem de ailem adına ya da yatırımcılarımız için Berkeley Group'un yapmış olduğu projeleri yatırımcılarımıza önermekteyim. Önümüzdeki hafta Salı günü Knightsbridge'deki Jumeirah Otel'de Berkeley Group'un Signature Event dediğimiz birden fazla projesinin ön plana çıktığı bir tanıtım günleri olacaktır. Bu tanıtım günlerinin ufağını biz Bodrum'da gerçekleştirdik Berkeley Group ile. Çok başarılı geçti. Şu anda yapacağımız olan organizasyona İngiltere'de yaşayan ya da İngiltere'de olan ya da İngiltere'ye gelebilecek şu anda burada yatırımı düşünen Türk yatırımcılarımızı beklemekteyiz.